YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şimdi sizlere harika bir tarif, harika olacağını düşündüğümüz bir tarif yapacağız. Ne yapacağız? Mercimekli kek mi dersiniz, ekmek mi dersiniz, çörek mi dersiniz, neyse hiç un konmadan harika unsuz bir tarif yapacağız. Hemen bunun için önce 2 tane yumurtamızı şöyle blenderımızın içine kırıyorum.
Bir şey sorabilir miyim?
Efendim?
Şu ocaktaki ne?
Ocaktaki harika bir şey. Akşam için bizim meyve çayımız.
Onu da mı koyacaksınız buna?
Hayır, onu buraya koymayacağız. Ocaktaki bizim akşam böyle ailecek içeceğimiz ıhlamur ve kuşburnu çayımız. Şimdi 2 yumurta içine yoğurdumuzu koyduk. Koyamadık. 1 çay bardağı yoğurt. Hemen şuradan. Şöyle. Eğer borcamınız büyükse ölçüleri 2 katına çıkarabilirsiniz. Ben şöyle bir borcam kullanacağım. Onun için ona göre bu ölçülerin yeteceğini düşünüyorum. Tamam. Ondan sonra bu kadarcık bakın yağımız var. Bunun birazını şuraya dibini yağlamak için koyuyorum.
Bu kadarcık derken?
Yani çeyrek çay bardağı, yarım çay bardağından az. Bütün bir şeye. Ve bunu da böyle. Bunları şimdi bir blenderdan geçireceğiz. Eğer blenderınız büyük ise ikinci bir şeye ihtiyacınız kalmayacak. Benim blenderım küçük olduğu için şu gördüğünüz akşamdan ıslattığım bir su bardağı mercimeğim var. Onlar böyle haşlanmıyor. Sadece ıslatıyoruz. Çünkü tarifi veren tarifini ödünç aldım.
Çaldı. <laughs> Dün çaldı.
Kişinin söylediği bir püf noktası var. Diyor ki mercimekler haşlanınca sulu sulu oluyor ve böyle bir ekmek kıvamında olmuyor içi, ama böyle ıslatınca şey kıvamında, tam böyle bir hamur ekmek kıvamında oluyor. Ben şimdi bu karışımı da bunun içine koyarak blenderdan geçireceğim. Ama bu yumurta, süt ve yumurta, yoğurt ve yağ karışımı.
O ne karışımı?
Bununla böyle pürüzsüz.
Bu malzemelerin miktarını hepsini tek tek söyledin değil mi?
Tabii bunu önce... Evet söyledim. 1 su bardağı mercimek, 1 çay bardağı yoğurt, 2 yumurta ve çeyrek çay bardağı sıvı yağ.
Bunu daha önce yaptın mı?
Hayır, yapmadım. Eğer olursa, eğer bunun videosu konuyorsa demek ki yemişiz, beğenmişiz. Eğer video konmuyorsa zaten hiçbir şekilde haberiniz olmayacak arkadaşlar. Evet, şimdi bakın böyle bir...
<laughs> Ben kafayı sallıyorum, o da kafayı sallıyor.
<laughs> Ne yapayım ya?
Sen kafayı sallamayınca başlamıyor mu video?
Ay. Şeyde böyle...
Şey, askerde askerler vardır, tamam mı? Şey yapar. Bir tanesi böyle birden selam verir. Hepsi sırayla selam vermeye başlar komutana da.
Ya bizde de şey var ya, karşıdakini dinlerken böyle kafa sallıyoruz ya, otomatik olmuş.
Aynı onun hesabı.
Böyle bakın kek gibi pürüzsüz bir kıvam alıyor arkadaşlar.
Yalan.
Ne kadar... Nasıl yalan ya?
O elindekiyle yapmadı bunu. Yalan. Az önce gördüğünüz yok böyle bir şey. Bununla yapmadı. Yalan. Yalan.
Blender'a, benim blenderım küçük ya, ikiye bölüp de yaptım.
Yalan. Blender'ına güvenmedi. Ha şu var ya, ha şunda yap.
Ya iki kere ekran karşısında bölmeyeyim dedim. Ne yapayım?
Siz arayı kaçırdınız tabii.
<laughs> Ya tamam da sen niye söylüyorsun? Niye açık ediyorsun? Şimdi ben burada önceden kıydım. Maydanozlar var arkadaşlar. Maydanoz koyuyoruz içine. İsterseniz dereotu da koyabilirsiniz. Benim ödünç aldığım tarifte aslında dereotu koyuyordu.
Ödünç aldı, evet.
Evet.
Ödünç çaldı.
Oh, tak kırdık. Ondan sonra bir tane kabartma tozu koyuyoruz, bir paket.
Şu ne şu?
O mu? O çökelek.
O nerenin çökeli?
Tokat'ın çökeleği. Ya lor peyniri.
Ha o iyi. Aa, memleketimin çökeli.
Evet, sen memleketten getirttirdin ya onu. Şimdi içine...
Onu nasıl koyacaksın? Öyle mi koyacaksın yoksa şey mi? Isıtıp da mı koyacaksın?
Hayır, böyle koyacağım.
Ha, o erimez öyle.
Erimesi için değil, lor peyniri koyuyordu tarifte. İstediğiniz bir peyniri koyabilirsiniz diyordu.
Ha, sen onun yerine şunu koyacaksın.
Ben de onun yerine çökelek koyacağım. Hatta böyle peynirleri parçalamıyordu. Şey yapıyordu böyle piştiğinde arada şu büyük parçalar pütür pütür ağza geliyordu. Herhalde bu yeter diye düşünüyorum. Sonra benim çok
Bunu ana öğün diye yiyeceğiz ha, ona göre.
yani yanına yaparız bir salata. Yeriz ana öğün diye.
Az olmasın yani.
Böyle içine de çörek otu.
Uuu, lezzetli bir şey olacak.
Yemek kaşığı.
Çörek otunun girdiği şey kesinlikle lezzetli oluyor.
Ne yanlış mı?
Zaten Türk mutfağında şey var. Birisi sarımsak, biri çörek otu.
Değil mi? Sarımsak. Sarımsak nasıl olurdu acaba?
Sarımsağı koyduğun şey kesinlikle lezzetli oluyor. Koy.
Yok şimdi bir orijinal tarifi bir deneyelim de. Bir tatlı kaşığı da bizim peynirimiz zaten tuzsuz.
Bence bir iki diş sarımsak koyabilirsin.
Peynirinizin tuzuna göre.
Zaten tuzlu bir şey olacak değil mi bildiğim kadarıyla?
Evet, tuzlu bir şey olacak bu.
Yani tuzlu bir şey olacağına göre muhtemelen
Ve bunu böyle karıştırıyoruz.
güzel olacaktır diye düşünüyorum.
Ya normalde hani kısıra mercimek köftesi, mercimek köftesine pek sarımsak koyan yok. Kısıra koyan var da. Yani kısıra koyuyorum da böyle karıştırıyoruz. Böyle iyicene kabartma tozu da var ya, o böyle iyice iyice.
Bu kuşburnu nereden?
Kuşburnu Malatya'danmış, aldığımız abla öyle söyledi.
Ha, gezerken, yolda gezerken gördük bu kuşburnunu.
Kuşburnu Malatya'dan ama içinde bir de ıhlamur var. Ihlamuru biz Erikli'den Enes'ten toplamıştık. Serdal'ın halasının, Sultaniçe.
Sultaniçe, Sultaniçe.
Serdal'ın halasının bahçesinden toplamıştık.
Orada bahçe, sitenin bahçesinde komple ıhlamur ağaçları vardı.
Tam da ıhlamur zamanı gitmiştik.
Daha doğrusu bir kısmında meyve ağaçları ve ıhlamur ağaçlarıyla dolu bir siteydi. Orada kendi ellerimizle topladık. Güzel olduğunu düşünüyoruz. Çünkü daha önceden bakmışlar, denemişler, içmişler.
Bakayım, eksik bir şey koymadım herhalde.
Güzelmiş.
Ama çok güzeldi yani.
Kuşburnu da gezerken gördük. Çok güzeldi. Gerçekten koyu, bayağı koyu renk. Normalde kırmızı olur.
Evet, olgun.
Bunlar daha koyu renk.
Bordo bordoydu böyle.
Siyaha, bordoya yakın bir kuşburnu.
Yani bayağı olgun toplamışlar.
O olgun toplamış.
Belli kendileri toplamışlar.
Muhtemelen de lezzetlidir.
Evet, hemen borcamımızın dibini yağlıyoruz. Böyle hani o yağın bir kısmını borcama koymuştum ya, onunla. Böyle şöyle bir aparatınız varsa, <laughs> zamazingonuz. Bunu da böyle yağlayıp, zaten koyduğumuz yağ çok az. Çok rahatlıkla mesela gluten hassasiyeti olup da hamur işi yiyemeyen kişiler, eğer bu lezzetli olursa, bu tarifi yayınlarsak çok rahatlıkla tüketebilirsiniz. Hani burada bunu söyleyeyim. Mesela ekmek yerin
Veganlar da yiyebilir ama peynir çökelek koymazsa yiyebilir herhalde. Ama yumurtadan vardı.
yumurta da var. Yani veganlar için
Yumurta var. Yani yumurta ve çökeleği koymazsa yiyebilir. Başka var mı?
yani onun yerine şey koyabilir. Yoğurt da var ya, hani badem sütü falan koyabilir. Belki denenebilir aslında badem sütüyle, şeylerle, hayvansal olmayan bir şekilde denenebilir. Neden denenmesin? Yani biliyorum bir...
Bunu pardon, ödünç aldığın
Aha.
yerde ne yapmışlar? Kilo vermişler değil mi buna?
Ha evet, bir ayda 5 kilo vermiş. Bundan yemiş sürekli.
Aa, bakın bakın bakın. Bir ayda bunu 5 kilo veriyor arkadaşlar, verdiriyor.
Ya hayır, orada bir şey söyledi. O benim çok. Mesela diyor ki öğlen diyor.
Bu inanılmaz bir kek. Yani bununla besleniyorsunuz ve bir ayda 5 kilo. Oo.
Arkadaşlar yok öyle bir şey. Ama bunu mesela yemeğinizin yanında ekmek olarak tüketebilirsiniz.
İnanılmaz. Ya bunu ara öğün olarak tüketebilirsiniz.
Ara öğün olarak tüketebilirsiniz.
Ya bir dilim iki dilim ara öğün güzel olur.
Mesela bunu aynen.
Yanında kahve olabilir falan, o tarz bir şeyler olabilir.
Bunu yapan kişi şey...
Bu beslenme olur. Çünkü bak bir şeyin ana öğün yerine geçmesi için bol miktarda vitamin mineral olması lazım.
Tabii bunda vitamin yok.
Yani öyle bir tane iki tane vitaminle mineralle bir şey ana öğün yerine geçemez.
Olmaz. Yani üstüne de bol.
Yani şöyle düşünün, 10-15 tane vitamin ve mineral içeriyorsa eyvallah, bu ana öğün yerine kabul edilebilir. Oranlarına göre tabii ki yine, ama hani bilimsel olarak böyle ana öğün yerine geçemez bir şey. Hani bunun içerisinde vitamin mineral var ama çok az miktarda.
Ama ekmek yerine tüketilebilir. Hani şunu söylemişti.
Şimdi bunu fırına koyacağız.
Evet.
Sonra yiyerek karşınıza geleceğiz.
Üstünü susamladık. Şeyi de söyleyeyim, 175-180 derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 35-40 dakika pişecek. Bakalım pişince ne kadar kabaracak. Şu anki hali bu.
Evet, görüyoruz.
Kabarıyor mu göreceğiz.
Görüşmek üzere.
Evet, bakın arkadaşlar şöyle kenarından göstermek istiyorum.
Vallahi göründüm dehşet.
Harbiden kabardı.
Hani o şöyle çekeyim.
Kabardı. Ben bu kadar kabarmasını gerçekten beklemiyordum. Üstüne de susam koydum ya, muhteşem.
Ya görüntü inanılmaz arkadaşlar. Ne diyeyim sanki.
Zaten o görüntüye tav oldum ben de.
Yani şu görüntü bile inanılmaz.
İzleyince şeyde. Ya şimdi <laughs> tarifin ödünç aldığım arkadaş bunu normalde ılıyınca dilimleyin.
Şöyle. Bunu şimdi tadalım.
Sıcakken parça.
Tamam, ılıyınca dilimleyelim o zaman. Niye sıcak sıcak paramparça olur.
Ilıyınca o zaman onu beklet. Tamam. Paramparça olur. Bunu şimdi birazdan ılısın, oda sıcaklığına gelsin. Elimi ben böyle borcama sürebilecek kıvama gelsin. Dilimleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Mercimekli ekmeğimiz pişti. Bakın böyle. Bu da tepside kalanlar.
Şunu bir sallamasan insanlar bir görse.
Tamam, sallamıyorum. Tamam, görünüz. Dumanı daha üstünde. Dayanamadık, biz dilimledik. Biraz daha soğuyunca dilimlerseniz daha güzel, daha tok olacaktır.
Evet, şöyle.
Şimdi ben bunu sıcak sıcak nasıl tadacağım onu merak ediyorum. Ben yaptığım için tadım bende. Ya bakın muhteşem. Bir kere önce
Evet, tadımı bekliyoruz.
kokusundan bahsetmek istiyorum. Nasıl böyle poğaça, tuzlu çörek yaparsınız unla. Aynı onun gibi kokuyor. Biraz soğuması lazım bence. Ama muhteşem.
Valla ben arkadaşlar az önce şurada gördünüz ya, şurada boşluk var biliyorsun. O boşluğu ben <laughs> hallettim.
Gömdü. Ama tamam, bu tarif kanala konur. Bu video kanala konur.
Kesinlikle inanılmaz.
Çok güzel bir tarif.
İnanılmaz bir lezzeti var. Hemen deneyin, hemen. Videoyu kapatıyorsunuz.
Hemen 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 ıslatın mercimeğinizi.
Videoyu sonuna kadar izleyin. Videoyu ortada kapatmıyorsunuz. Videoyu sonunda son saniyesine kadar izliyorsunuz.
Aynen. Çok güzel. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmuyoruz. Görüşürüz. Ben hemen şunu